Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için son derece iştah açıcı olan hazır yufkadan koza mantısı tarifi paylaşıyor olacağım. Sadece bir adet yufkadan yapmış olduğum bu mantının lezzetine bayılacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bir adet hazır yufkayı alarak tezgahın üzerine açıyorum. Açmış olduğum yufkayı ikiye katlıyorum. Daha sonra tekrar katlama işlemi yapıyorum. Yufkanın ucu dört parmak büyüklüğüne gelinceye kadar videoda görmüş olduğunuz gibi katlayacağım. Katlama işlemini bitirdim. Uç kısmını çok hafif kesiyorum. Daha sonra yufkayı ortadan ikiye kesiyorum. İkiye kesmiş olduğum yufkayı açıyorum. Bunu da tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Aslında yapmanız gereken tek şey yufkanın geniş kısmı iki parmak olacak şekilde bütün yufkaları kesmek. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Yufkaların hepsini üst üste koydum. Yanıma biraz su alıyorum. Çöp şişi alıyorum. Yufkanın geniş kısmından başlayarak sarmaya devam ediyorum. Sarma işlemi yaparken ucuna kadar sarmıyoruz. Uç kısmından biraz bırakıyorum. Bu kısmı da soğuk suya batırıp çıkartıyorum. Daha sonra yufkayı sararak bu kısmı yapıştırıyorum. Yapması oldukça kolay. Yufkanın geniş kısmından başlayarak çöp şişinin üzerine yufkayı sarıyorum. Uç kısmından biraz bırakıyorum. Bu kısmı suya sokup çıkartıp tekrar sarmaya devam edip yapıştırıyorum. Çöp şişi yufkanın içerisinden çıkartıyorum.
Bu arada bu tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel tam ölçülü tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Kestiğim yufka parçalarının hepsini bitirdim, tabağın içerisine koydum. Tavaya koymuş olduğumuz yağımızı güzelce kızdırdık. Sarmış olduğum yufkanın bir kısmını içerisine koyuyorum. Bu aşamada yağın çok kızgın olmasına özen gösterin. Aksi halde yufkalarınız yağı çekebilir, mantınız çok yağlı olur, lezzeti kaçar. Sık sık çevirerek yufkaları güzelce kızartıyorum. Yufkalarımız kızararak altın sarısı rengini aldı. Kızarmış olan yufkalarımızı tabağın içerisine alıyoruz. Kalan yufkaların hepsini tavanın içerisine koyarak kızarmasını sağlıyorum. Yufkalarımızı kızartıp kenara aldık. Tavanın içerisindeki fazla yağı aldım. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını bıraktım. İçerisine yüz gram kıymayı koyuyorum. Orta ateşte karıştırarak kıymayı kavuruyorum. Karıştırarak kavurmuş olduğumuz kıymamızda topaklanma olmaz. Kıymalar ilk önce suyunu bıraktı, daha sonra suyunu tamamen çekti. Küçük küçük doğramış olduğum bir adet kuru soğanı ekliyorum. Kuru soğanın diriliği geçinceye kadar karıştırarak kavuruyorum. Baharat olarak içerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiberi ekliyorum. otuz saniye kadar bunları da karıştırarak kavuruyorum. İç harcını ocaktan alıyorum. Üzerine dökmek için tereyağlı sos hazırlıyorum. Tavanın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağını koyup eritiyorum.
Tereyağı eridikten sonra ocağımızı kapatıyoruz. İçerisine bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kuru naneyi ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık ocağımızdan alıyoruz. Bir kase yoğurdun içerisine yarım çay kaşığı tuzu ekliyorum. Bir diş sarımsağı rendeleyerek koyuyorum. Çırpıcı yardımıyla pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Sarımsaklı yoğurdumuzu da kenara alıyoruz. Kızartmış olduğum yufkaların hepsini tabağın içerisine bu şekilde dizdim. Ortasını boş bıraktım. Kıymalı iç harcını içerisine döküyorum. Daha sonra üzerine sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kızartmış olduğumuz börekten üç tane ayırmıştım. Bunları da ortasına koyuyorum, daha hoş gözüküyor. Tereyağlı karışımı üzerine döküyorum. Son olarak üzerine biraz maydanoz serpiştiriyorum. Mantımız gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oldu. Görüntüsü muhteşem, yapımı da oldukça kolay. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz koza mantısının son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.